Bedava keyifle keyifler yerinde. Algida keyif kornetleri bedava. Sıcakta, plajda ve terasta. Gel keyfim gel hadi durma. Milyonlarca keyif bedava.
Algida Keyif Kornet'le keyiflenmeyen kalmıyor. Paketlerdeki kodu Algida ile kazan uygulamasına girin ya da doğrudan yeşil etiketli bakkallara getirin. Bedava kornetle keyiflenin.
Bedava.
Kalpleri yumuşatan Milka çikolatasının nefis Algida çilek lezzetiyle mükemmel buluşması. Karşınızda yepyeni Algida Milka Stick. Mük buluşma.
Bir kutlamamız yok mu Vienneta'yla? İşin erken bitince hadi günü kutla. Dizinin yeni sezonu gelince hadi kutla. Keyfimiz hep yerinde, kıtır lezzeti keşfedince kutla. Bir kutlamamız yok mu?
Onu hiç böyle görmediniz. Kadifemsi kıvrımları, kıtır kıtır katlarıyla Viennetta lezzeti şimdi çubukta. Viennetta Stick'le bir kutlamamız yok mu?
Yaban mersini, yeşil elma ve limon. Tatlı ve ekşi limonata tadıyla yeni Twister Cool. Yok öyle sıcak olacak. Vay efendim güneş tepemizde duracak. Biri de çıkıp demiyor ki hüp diye bir serinlik gelecek ya. Hüp cool geldi. Yeni Twister Cool. Cool kalamayacak kadar cool.
Dolu dolu bir masa, tüm aile bir arada. Kaşıklar çıktı, haydi keyif çıksın ortaya. Bir de Algida keyif varsa değme keyfime. Değme keyfime, değme değme keyfime. Algida keyif yenilendi. Zengin D vitamini ve kalsiyumlu içeriğiyle bizdeki keyif kimsede yok.
Nasıl ya? Çekilişten Audi A üç mü kazandım? Öncelikle herkese teşekkürler. En çok da harçlıklarınla kendine bakkaldan Algida alırsın diyen anneme ve bu Algida'ları satan bakkal Saffet abime teşekkür ediyorum.
Siz de promosyonlu Bum Bum, Classics, Frigola ve Cornetto'lardaki kodu Algida ile kazan uygulamasına gidin. beş Audi A üç, yüz iPhone on beş Pro veya yüz AirPods Pro'dan birini kazanma şansı yakalayın.
Yaz en güzel armağan. Nefis kaymaklı dondurması, yüzde yüz yerli çilekli sorbesi ve mükemmel çıtırtılı külahıyla yeni Klasiko Çilek Kaymak. Cornetto'yla aç kalbini yaza.